Arkadaşım sen bir daha bağır Dilruba diye.
Dilruba!
Dilruba diyor lan bu galiba. Dilruba gel. Camın önünde durun. Dilruba bak aşağı. Aa, bu Tolgiş Bey.
Aa, bu Tolgiş Bey.
Tolgiş Bey, bu bana notu gönderen çocuk mu?
Otursunlar, yemek yesinler, tartışsınlar. Ben burada kurtla durayım.
Hanımefendi cevap versene Dilruba. Sen kıpırdama. O bana notu gönderen çocuk mu bu Tolgiş? Biliyorsun evet.
Lan ye beni ya, ye beni. Allah aşkına ye beni ya. Ya ben çekemem bunu, ye beni ya. Bu nasıl bir aile ya?
Dilruba evet babacığım de.
Evet babacığım.
Ha, kurt bırak lan çocuğu gelsin. Yavrum kalkabilirsin.
Çok teşekkür ediyorum bey amca.
Vur kapıyı.
Şey olarak
Vur kapıyı. Beyefendi bir şekilde. Seyirci. Bir daha.
Nasıl büyük bir evse sonra geliyor ses.
Kim o?
Babanın... Ya benim işte deminki aşağıda çömelen çocuk ya.
Aç kapıyı. Sen değil salak, o açıyor.
Ha o... Belki dedim dışarı doğru açılıyor olabilir o zaman. Hocam göremedim, kapının arkasında kaldınız çünkü. <laughs> Başı.
Gel bakalım Tolgiş.
Hayırlı Ramazanlar.
Ne attın arkana?
Bismillah. Öyledir, ben eve girerken hep bir şey atarım arkama. Nasılsınız efendim? Çok şeref.
Hoş geldin, hoş geldin. Hemen sandalye. Gel üst kata çıkalım beraber.
Üstüme rahat bir şeyler giyeyim mi? Neyse hemen üst kata çıkalım. Ne yapacağız biz babasıyla?
Arkadaşım evin salonu üst katta.
Niye ya? Al, düz ayak olsun işte. Merhabalar efendim. Efendim estağfurullah, evi siz biliyorsunuz. Çok ev, eşyalar da yeni galiba değil mi? Bu 64 yangınından mı kaldı bunlar, nedir? Buyurun efendim, estağfurullah. İstirham ederim. Hay Allah.
Otur. Bana da bir sandalye verin. Dilruba'ya da verin.
Acele etmeyin ya.
Dilruba'yı niye yanına oturttunuz adamın? Dilruba sen karşıya otur.
Anadolu yakasına.
Tam karşısına. Hoş geldin çocuğum.
Merhabalar efendim, nasılsınız? Oo, üşüdüm bayağı be.
Merhabalar.
Alışmışım ben buna, cereyanı yaptım.
Bu kafandakini eve girerken çıkaracaktın oğlum.
Efendim bunu size getirdim. Bahçede kullanırsınız çiçek mi? Ne olacak bu fes işte, ne saçma bir adam bu ya.
Fesi koltuğunun altına koy. Anlat bakalım evladım, nedir derdin?
Şimdi efendim ben yanlış anlamazsanız Dilruba'yla daha önceden musiki ve dans okulundan tanışıyoruz kendisiyle. Paşa baban dedim izin verirse seni gün batımını seyretmeye götüreyim dedim.
Niye? Ne yapacaksın orada kıza?
Ne gerizekalı bir aile ya. Ya böyle bir beyefendiye sorduğu soruya bak ya. Ya ne yap efendim?
Arkadaşım gün batımına götüreyim kızını diyorsun. Manyak mısın? Ne yapacaksın gün batımında kıza?
Gün batımını seyretmek biliyorsunuz bugünlerde İstanbul gençliği arasında çok moda bir şey. Yani dedim
Önemli değil. Sen esas niyetini söyle.
ya beni zorla suça teşvik ediyor ya. Beyefendi, paşa babacığım ben Kerime mahtumunuz mu, kerimeniz mi?
Kerimeniz.
Kerime'nin izniyle neydi? Kerimenizi efendim gün batımını seyretmeye götüreceğim. Bundan sonra da hava çok
Arkadaşım kız duymadan de ki gün batımında ona evlenme teklif ettireceğim. Çaktırmadan ver odunu ver odunu de.
Gün batımında efendim sürpriz bozulmasın. Gün batımında ona evlenme teklif ettireceğim. O bana etsin yani. Ben öküzüm çünkü. O bana etsin.